Salat ve selam, tahiyyetü ikram, peygamberi insucin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Habeşistan'daki son muhacirlerin dönüşü. Hudeybiye barışından sonra Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Habeşistan'da kalan muhacirleri alması için Amr bin Ümeyye Eddamiri'yi göndermişti. Necaşi ile görüşüp ondan destek alan Amr, muhacirleri iki gemiye bindirerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'de olduğu sırada getirdi. Cafer bin Ebu Talib'i gördüğünde gözlerinin arasından öpen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir konuda kararsızdı. Hangisine sevineyim bilmiyorum. Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi diyordu. Habeşistan'dan dönen son muhacir kafilesi on altı kişidir. Bazılarının yanında hanımları ve çocukları da vardır. Haşim bin Abdülmenaf oğullarından Cafer bin Ebu Talip, hanımı Esma binti Ümeys ve oğlu Abdullah bin Cafer, Abdüşşems bin Abdülmenaf oğullarından Halid bin Said, hanımı Ümeyye bin Halef ve iki oğlu Said bin Halid, Emet binti Halid, Halid'in kardeşi Amr bin Said, hanımı Fatıma binti Safvan, Muaykıb bin Ebu Fatıma, Ebu Musa el-Eş'ari, Esed bin Abdüluzza oğullarından Esved bin Neffel, Abdüddar bin Kusayoğullarından Cehim bin Kays ve iki oğlu, Amr bin Cehim ve Hüzeyme bin Cehim, Cehm'in hanımı Ümmü Harmele Habeşistan'da vefat etmişti. Zühre bin Kilab oğullarından Amr bin Ebu Vakkas, Utbe bin Mesud, Teym bin Mürre oğullarından Haris bin Halid, hanımı Rayta binti Haris Habeşistan'da vefat etmiştir. Cumah bin Amr oğullarından Osman bin Rebi'a, Sehim bin Amr oğullarından Mahmiye bin Cez, Adi bin Kab oğullarından Ma'mer bin Abdullah, Amir bin Lühey oğullarından Ebu Hatip bin Amr, Malik bin Rebi'a ve hanımı Amre binti Saidi, Haris bin Fihraoğullarından Haris bin Abdülkays. Bedir Savaşı'ndan sonra yedinci yılındaki bu son kafileye kadar Habeşistan'dan dönen muhacirlerin sayısı otuz dört idi. Bunlardan yedisi Habeşistan'dayken vefat etmiştir. Oraya hicret etmiş kadın sahabilerin sayısı ise toplam on altı idi. beşi kadın, beşi erkek, on sahabi Habeşistan'da dünyaya gelmiştir. Kaza umresi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'den döndükten sonra Rabiul Evvel Şevval arasını Medine'de geçirdi. Bu arada çeşitli seriyeler gönderiyordu. Zeyd bin Harise'nin İsma seriyesi Rabiul Evvel Ramazan'da, Hazreti Ebubekir'in Necid seriyesi Şaban ayında, Beşir bin Sa'd'ın Fedek seriyesi Şaban ayında, Galip bin Abdullah Meyfa'nın seriyesi Ramazan ayında ve Beşir bin Sa'd'ın Cinap seriyesi Şevval ayında yapılmış idi. Zilkade ayı girdiğinde önceki yıl müşriklerin kendisini Kabe'den alıkoydukları umre için yola çıktı. Medine'ye Uveyf bin Ebzat'ı idareci bırakmıştı. Ebu Ruhum el-Gıfari'yi veya Ebu Zar el-Gıfari'yi de yerine vekil bıraktığı rivayetleri de vardır. Kısas umresi, yani Hudeybiye'de kararlaştırıldığı için Kaziye umresi veya sulh umresi de denir bu umreye. Çünkü malum o umrede umre yapamamış, ceza kurbanını kesmiş ve geri dönmüşlerdi. Kısas umresi de denen yedinci yıldaki bu umreye peygamberlerimizle birlikte önceki yıl engellenen Müslümanlar da katılmıştı. Kadınlar ve çocuklar dışında Hudeybiye'de olmayan katılımcılarla birlikte Müslümanların iki bin kişi oldukları kaydedilir. Mekkeliler Müslümanların geldiğini öğrendiklerinde Kabe'yi boşaltıp Peygamberimizi ve ashabını izlemek için Darun Nedve'ye dizildiler. Kendi aralarında Müslümanların büyük çile ve zorluk yaşadıklarını konuşuyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'a girdiğinde sağ omuzu dışarıda kalacak şekilde ızdıba yapıyordu. Üst örtüsünü bağladı ki ızdıba ihramın üst kısmının bir ucunu sağ koltuğunun altından geçirip sol omuzun üstünde atarak sağ kol ve omuzu açıkta bırakmaktır ki bu heybetli göstermeyi sağlar. Bununla alakalı e, hikmetler de vardır tabi. Ve dua etti. Bugün onlara, müşrik izleyicilere, kendini güçlü gösterene Allah merhamet etsin. Ardından ilk üç tavafı müşriklere arasında Kabe'nin girdiği Rüknü Yemani ile Rüknü Hacerül Esved arasında normal yürüyerek, bunun dışındaki kısımlarda süratli ve çalımlı adımlarla tavaf ederek gerçekleştirdi. Ki buna da remel denir. Diğer tavafları ise tabi yürüyüş hızında yaptı. Buradaki tavaf, Kabe'nin etrafındaki tek turu ifade eden şaft anlamındadır. Yedi şafta bir tavaf anlamındadır. İbn Abbas, Hazreti Peygamber'in kendilerine ilk üç şaftı çalımlı ve süratli şekilde yürüyerek remel yapmalarını, iki rükün arasında ise normal yürüme şeklinde geçirmelerini emrettiğini söyler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi fazla yormamak adına bütün şartlarda bunu emretmemiştir. Tavafta remel, sayda da hervele adını alan bu hızlı ve gösterişli yürüyüş şekli, Müslümanların Medine şartlarında zayıfladıklarını düşünen çevredeki müşriklere bir mesajdır aslında.
Gerçekten de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanların bu halini gören müşrikler demek Medine sıtması onları zayıf düşürmemiş, hayli zinde görünüyorlar demişlerdir. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, insanlar tavaftaki yürüme şeklinin kendileri için kalıcı bir şekil olmadığını zannediyorlardı. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu müşriklerin dedikodularını kulağına ulaştığında onlara mesaj olarak vermek için yapmıştı zannediyorlardı. Ta ki veda hacında Allah Resulü'nün aynı şekilde hareket etmesi bunu artık bir sünnet haline getirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girerken devesinin yularından tutan Abdullah bin Revaha şu mısraları seslendiriyordu peygamber şairi. Bre kafiroğulları çekilin onun yolundan, çekilin bütün hayırlar onun Resulündedir. Ey Rabbim, ben onun sözüne iman ediyorum, onu kabul ederek Allah'ın hakkını tanıyorum diyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada ihramlı iken Meymune binti Haris ile evlenmiştir. Kendisinin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en son evlendiği ve en son vefat eden de e, hanımıdır. E, Hicri e, altmış üçüncü yılda, bir rivayete göre de altmış birinci yılda vefat etmiştir. Daha önce iki evlilik yapmış olan Meymune annemiz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye sahabe göndererek istetmiş. otuz altı yaşında yaptığı bu evlilikten sonra mensup olduğu güçlü Arap kabilesi Amr bin Sasaoğulları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a heyet göndererek iman etmiştir. Peygamberimizin bütün evlilikleri zaten bu tür anlam ve önemleri vardır. Nitekim bundaki hikmet de o kabilenin Müslüman olmasına vesile olmuştur. Nikahlarını kıyan Abdullah bin Abdülmuttalip'tir. Meymune evlilik işini kız kardeşi Ümmü Fadıl'a havale etmişti. O da kocası Abdullah'ın tercihine bıraktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Meymune binti Haris'e dört yüz dirhem mehir vermiştir. Müslümanlar Mekke'deki üçüncü günlerinde Huveytib bin Abdüluzza bir grup Kureyşli ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Süren doldu, aramızdan git dedi. Beni bıraksanız da aranızda düğün yapsam, sizin de katılacağınız bir yemek versem dedi. Hayır, senin yemeğine ihtiyacımız yok, aramızdan git dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çaresizce azatlısı Ebu Rafi'yi Meymune'ye getirmesi için geride bırakarak Mekke'den çıkmıştır. Ebu Rafi Meymune annemizi Serif mevkiinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştırmış. O da yeni hanımıyla burada zifafa girdikten sonra Zilhicce ayında Medine'ye varmıştır. Ebu Ubeyde'ye göre bu süreçte Allah Tebareke ve Teala şu ayeti vahyetmiştir. Fetih Suresi yirmi yedinci ayet.
Allah Resulüne gerçekten uygun rüyasında doğruyu bildirmiştir. Allah izin verirse hiçbir şeyden korkmazsınız. Umrenizi yaptıktan sonra ya saçlarınızı kısaltarak veya kısmen kestirerek güven duygusu içinde Mescid-i Haram'a muhakkak gireceksiniz. Allah Azze ve Celle sizin bilmediğinizi bilmektedir ve bundan başka yakın bir fetih de takdir buyurmuştur. Nitekim Hudeybiye bahsinde geçtiği üzere e, hakim görüş bu ayetin kaza umresinde değil, Hudeybiye barışının yapıldığı günlerde nazil olduğu ve ondan sonra ki bu olayları bahsettiği yönündedir. Mute gazvesi. Bu birçok açıdan Müslümanlara ilkleri yaşatacak, önemli tecrübeleri kazandıracak bir cenkti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sekizinci yılın Cemaziyel evvelinde Zeyd bin Harise komutasında üç bin kişilik orduya Şam tarafında Mute'ye, ki Mute kelime hemzesiz şekilde Mute diye okunur. Eskiden Şam topraklarında yer alan Belka sınırlar içinde bir köydü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katılmadığı için teknik olarak seriye olmasına rağmen İbn Hişam gibi bazı kaynaklar düşmanın çokluğu ve şartların çetinliğine binaen Mute'yi gazve diye adlandırır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orduyu seçerken çok ilginç bir e, seçim yapar ve üç komutan tayin eder bu savaşta. Ve bunun içinde der ki birinci komutan Zeyd der, ikinci komutan Cafer, üçüncü komutan Abdullah bin Revaha. Sonra da eğer onlar da şehit olursa yerine kendi aranızdan birisini seçin diyerek tavsiye etmiştir. Ve böylece de Allah Resulü e, Halid bin Velid'in aslında bu savaşta e, komutan olarak ilk defa ve gerçekten de başarılı bir komutanlıkla Mute'de destanlar yazmıştır. Zeyd öldürülürse Cafer bin Ebu Talip, o da öldürülürse Abdullah bin Revaha insanların başına geçsin diye e, ifade etmiştir. Bu harekatın sebebi Peygamberimizin mektubunu Busra Filistin valisine götüren Haris bin Ümeyr'in Bizans'ın Şam bölgesi valisi Gassani Hristiyan emirlerinden Şurahbil bin Amr tarafından öldürülmesiydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine kısa sürede elçisinin öldürüldüğü yere bir ordu sevk etti. Müslümanlar Şurahbil'in kardeşi Sedus'u savaşta öldürdüler ve sonrasında Şurahbil'i kaleye sığınmak zorunda bıraktıkları sırada beklenmedik şekilde Bizans İmparatoru Heraklios komutanı Theodoros'un ordusuyla karşılaştılar. Cemaziyel evvel sekiz, miladi olarak da Eylül altı yüz yirmi dokuz yılında Hristiyan Arap kabilelerinden de onlara katılması düşmanı tam bilinmemekle birlikte takriben yüz bin ile iki yüz bin civarında bir sayıya ulaştırdığı rivayet edilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları Bizans'la savaş için yola çıkarmıştı. Heraklios da büyük ihtimalle Sasanilere karşı kazandığı savaş sonrası verdiği söze binaen ordusuyla Kudüs ziyareti için bölgede bulunuyordu. Seriye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanlar tarafından Medine'den uğurlanırken Abdullah bin Revaha ağlamaya başladı. Ey Revaha, nedir seni ağlatan diye sorduklarında cevabı kimse tahmin etmemişti. Vallahi dünya korkusundan ya da size özlemden bunu yapıyor değilim. Fakat ben Allah Resulü'nün cehennemi anlatan şu ayeti okurken işittim. İçinizden oraya varmayacak hiçbir kimse yoktur. Cehenneme varmayacak. Bu Rabbinin kesinleşmiş bir hükmüdür. Meryem suresi yetmiş birinci ayet-i kerime. Bilemiyorum oraya vardıktan sonra çıkış nasıl olacak diye bunu düşündüm, onun için ağlıyorum demişti. Çevresindekiler, çevresindekiler ona şöyle dua ettiler. Allah yar ve yardımcınız olsun. Başınızdan belaları def etsin. Sizi sağ salim bize geri döndürsün. Ordu yola çıkıp Şam topraklarında Me'an bölgesine vardıklarında Heraklios'un Belka sınırlarındaki Me'abe yüz bin Bizans askeri çıkardığı haberi geldi. Bu sayının Mute'de Müslümanlarla bizzat savaşanların sayısı değil, Bizans'ın Suriye'deki kalabalık askeri gücünü ifade etmesi de bir ihtimaldir ki onun için de iki yüz bin olduğu rivayet edilir toplamı. Bizans İmparatorluğu yakın dönemde Sasanilere karşı büyük bir galibiyet sağlamıştı. Lahım, Cüzam, Behra, Kayın ve Beli kabilelerinin ayrıca yüz bin kişi katılmıştı. Toplamda iki yüz bin olmuştu. Müslümanlar Me'an'de iki gece konaklayarak durum değerlendirmesi yaptılar. Genel görüş Allah Resulüne mektupla düşmanın sayısını bildirip asker desteğinin sağlanması ya da onun vereceği emir doğrultusunda hareket etmekti. Bu sırada Abdullah bin Revaha insanlara şöyle cesaretlendiriyordu. Vallahi yola çıkma sebebimiz tam da şu an isteksiz davrandığınız şehadet arzusuydu. Biz insanlarla ne sayımızla ne de güç ve çoğunluğumuzla savaşıyoruz. Sadece Allah'ın bize ikram ettiği dinle onlarla, onlara karşı koyuyoruz. Hadi iki güzelden biri için yola devam edelim. Zafer ya da şehadet diyordu Abdullah bin Revaha. Onun bu konuşması üzerine insanlar vallahi İbni Revaha doğru söylüyor diyerek yola devam kararı aldılar. İslam ordusu Belka sınırına vardığı sırada Heraklios'un Araplardan ve Bizanslardan oluşan ordusu Belka'ya bağlı Meşarif mevkiinde yaklaşmaktaydı. Müslümanlar burada Mute köyüne çekilerek düşmanı karşıladılar. Sağ tarafında Uzreoğullarından Kutbe bin Katade'yi, sola da Ensardan Ubaye, diğer adıyla Ubade bin Malik'i alarak savaş pozisyonuna geçmişler. Savaş başladıktan kısa bir süre sonra Allah Resulü'nün sancağıyla vuruşan Zeyd bin Harise mızrakların hedefi oldu ve düştü ve şehit oldu. Ardından sancağı Cafer aldı. Alıp çarpışmaya koyuldu. Savaş iyice kızıştığında kızıl atından inip onun ayaklarını kesti ve öldürülünceye kadar çarpışmaya devam etti. İslam'da savaş meydanında atının ayaklarını kesen ilk kişi de odur. Bu da şu anlama gelir. Şarih Süheyli kimsenin Cafer bin Ebu Talib'in bu davranışını kınamadığını belirtir ve eğer düşmanın eline geçip Müslümanlara karşı kullanacağından korkuluyorsa savaşta atın ayaklarını kesmenin caiz olabileceğini kaydeder. Yani düşmana bunu sağlam vermemek lazımdır. Bu yok yere hayvanlara eziyet kapsamında değerlendirilemez. Yine de Ebu Davud gibi bazı hadisçiler bu rivayetin sıhhat değerinin güçlü olmadığını ve konuyla ilgili sahabeden pek çok yasaklama ve uyarının da geldiğini belirtirler. Mürre bin Avfoğullarından Abbad bu sırada Cafer bin Ebu Talib'in şu şiiri söylediğini nakleder. Cennette ona yaklaşmak da ne güzel, onun içeceği ne soğuk ne tatlıdır, Rum Rum'dur, kafirin azabı yakındır ve soyu bozuktur. Karşılaşırsam boyunlarını vurmak borcumdur diyerek çarpışıyordu. Cafer çarpışırken sağ eli kesilince sancağı sol eline aldı. O da kesilince öldürülüp yere düşünceye kadar sancağı pazılarının arasına da taşıdı. Bu sırada otuz üç yaşındaydı Cafer Tayyar. Allah Azze ve Celle kopan kollarına karşılık cennette ona dilediği yere uçabilecek iki kanat bahşetmiştir ve böylece defnedilirken vücudunda elliden fazla yara bulunduğu rivayet edilen Cafer'in cennetteki haline atıfta tayyar yani uçan ve zül cenaheyn iki kanat sıfatlarıyla anılmıştır. Tarihe de Cafer bin Ebu Talip diyerek değil, Cafer-i Tayyar diyerek geçmiştir. Ondan sonra sancağı Abdullah bin Revaha aldı. İbni Revaha kısa bir tereddütten sonra atından inerek yerde vuruşmaya devam etti. Az sonra amcaoğlu, bugünlerde çok yoruldun, şunu ye de belini doğrult. Bugünlerde çok yoruldun, şunu ye de belini doğrult diyerek bir parça etli kemik uzattı. Ondan küçük bir ısırık aldığında askerlerin bağırış çağırış seslerini duydu. Kendi kendine sen hala dünyadasın ha diyerek çıkıştı. Kemiği atıp kılıçla ileri atıldı ve öldürülünceye kadar çarpıştı. Abdullah bin Revaha'dan sonra bayrağı Aclanoğullarından Sabit bin Erkam aldı. Ey Müslümanlar, içinizden birini komutan seçin. Sen ol dediler ona.
Ben yapamam dedi. Az sonra Halid bin Velid üzerinden, az sonra Halid bin Velid üzerinde anlaştılar. Halid bin Velid orduyu zayiattan korumak için toparlayıp savaştan geri çekti. Halid bin Velid emir komutayı ele alınca düşmana karşı çok az sayıda İslam askerinin daha fazla kayıp vermemesi için orduyu geri çekmişti. Bu sırada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bulunduğu yerden savaşta komutanların birer birer düşmesini anlatmıştı canlı canlı. İşte bayrağı Zeyd bin Harise aldı ve şehit düşene kadar çarpıştı. Ardından Cafer ele aldı ve şehit düşene kadar çarpıştı. Son kelimeden sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem duraksadı. Bundan sonra Abdullah bin Revaha'nın hoş olmayan bir şey yaptığını çıkaran Ensar'ın yüz ifadesi değişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasına devam ederek onun peşine bayrağı Abdullah bin Revaha devraldı ve şehit düşünceye kadar çarpıştı buyurdu. Bazı rivayetlerde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu ek sözü yer verilir. En sonunda sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç Halid bin Velid aldı. Nihayet Allah Azze ve Celle mücahitlere fethi müyesser kıldı diye söylediği de rivayet edilir. Rüyamda onları cennette altın döşekler üzerinde gördüm. Abdullah bin Revaha'nın döşeğinde biraz eğrilik var. Eğrilik fark edince nedenini sordum. İkisi de hiç düşünmeden şehadete atıldığı halde Abdullah biraz tereddüt ettikten sonra atıldı diye cevap verildi. Esma binti Ümeys anlatıyor. Cafer ve arkadaşları vurulduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi. Kırk deri tabaklanmış, hamur yoğurmuş, çocuklarını yıkayıp temizliklerini yaptırmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana Cafer'in çocuklarını getir dedi. Getirdiğimde onları kokladı ve gözyaşları akmaya başladı. Bir şeyler hissetmiştim. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Nedir seni ağlatan? Yoksa Cafer ve arkadaşlarıyla ilgili bir şey mi duydun? Evet, bugün vuruldular, şehit oldular. Kalkıp çığlık atmaya başladım. Kadınlar başıma toplandılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin yanına gitmek için ayrılırken Cafer'in ailesinin yemek işiyle ilgilenin. Zira onların başı meşguldür buyurdu. Urve bin Zübeyir anlatıyor. İslam ordusu Medine'ye dönerken herkes onları karşılamaya çıktı. Çocuklar da koştura koştura gidiyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocukları bineklerinizi alıp taşıyın buyurdu. Cafer'in oğlunu bineğinde öne oturttu. İnsanlar orduyu görünce üzerlerine toprak saçmaya başladılar. Ey kaçaklar diyerek İbn Kesir İbn İshak'ın kaçaklar ifadesini herkesi içine alacak şekilde yanlış anladığını ileri sürerek iki ordu karşılaştığında Müslümanların yalnız bırakıp giden sadece bir gruptur. Bu ifade burada ağırdır demişlerdir. Allah yolunda firar ettiniz diyorlardı. Allah Resulü kendilerini savunmuştur. Onlar küçük bir fırrar değiller. İnşallah tekrar hamle yapacaklar. Kürrar olacaklar diyordu. Veya Allah yolunda döne döne çarpışacaklar.
Halid bin Velid nitekim orduda askerin pozisyonunu değiştirerek o gün görülmemiş bir taktik uygulayarak düşmanı şoka uğratıyordu. Düşmanı takviyenin geldiği izlenimini uyandıran bir şey yapıyordu. Arkadaki askeri öne, öndeki askeri de arkaya, sağdaki askeri sola, soldaki askeri de sağa koyuyordu. Ve böylece bu savaşta sayı ve güç bakımından kendinden çok büyük bir orduya karşı en az kayıpla Medine'ye dönmek bile bir başarı kabul edilmiştir. Mute Savaşı'nda elimde dokuz kılıç parçalandı sözü kendisine aittir Halid bin Velid'in. Yani dokuz tane kılıcı parçalamıştır. Bunu da antiparantez ifade etmiş olalım. İbn-i Hişam burada on iki isim vermesine karşılık bazı kaynaklar toplamda on beş sahabenin şehit düştüğünü kaydeder. Savaş da yedi gün sürmüştü. Mute gazvesinde şehit düşenler Kureyş'in Haşimoğullarından Cafer bin Ebu Talip ve Zeyd bin Harise, Adi bin Kaboğullarından Mesud bin Esved, Malik bin Hıslanoğullarından Vehb bin Sa'd, Hazreç'e bağlı Harisoğullarından Abdullah bin Revaha ve Abdullah bin Kays, Malik bin Necran'a bağlı Genamoğullarından Haris bin Numan, Necranoğullarına bağlı Mazinoğullarından Suradika bin Amr ve Amr bin Zeyd'in iki oğlu Ebu Kuleyb ve Cabir, Efzeoğullarına bağlı Malikoğullarından Sa'd bin Harise'nin iki oğlu Amr ve Amir'dir. Bütün şehitlerimize selam olsun. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.